Arkadaşlar hepinize merhaba. Sonunda beklediğimiz sezon 1 geldi. 26 GB'lık bir patch ile birlikte geldi. Hemen iş yerinden bugün uzaktan bağlantıyla 26 GB'lık patch'imi yaptım. İş yerinden geldim ve size bu videoyu yapıyorum. Hemen birazcık bahsedeceğim size neler gelmiş diye. Sadece bir oyuna girdim. O da Resurgence Trios diye. Diğer Battle Royale modumuz duruyor. Plunder modumuz duruyor. Resurgence'ı gördüm. Neymiş bu diye bir bakayım dedim. Oyunun mantığı şu arkadaşlar. 3 kişiyle giriyorsunuz. 30 saniyede bir canlanabiliyorsunuz oyunda ama bütün takım arkadaşlarınız ölmemek şartıyla. Bütün takım arkadaşınız öldüğünde kaybediyorsunuz. En son işte bir takım kalıyor. Diğer takımı wipe'ladığı zaman oyun bitiyor. Kazanmış oluyorlar. Rebirth Event diye bir event'ımız var. Rebirth Island'da geçiyor zaten bu modda. 40 kişilik bir harita. Belki de random başka bir şey Verdansk'ta da oynayabiliyorsunuz. Ona bakmadım. Onu söylemeyeyim. Ama Rebirth Island'ın olayı şu. 40 kişilik harita. İşte Verdansk'ta ve Rebirth Island'da atak helikopter var arkadaşlar. Atak helikopterde arkadaşınız minigun'a oturuyor ve deli gibi etrafı taramaya başlıyor. İşte araç takip edersiniz. Ne bileyim binada adam sıkıştırırsınız. 10 numara olur. Onları çok merak ediyorum. Ne kadar etkili ona bakacağız. Rebirth Event'ta 16 tane challenge yapıyorsunuz arkadaşlar. İşte calling kartlar alıyorsunuz, emblemler alıyorsunuz. Bitirdiğinizde 16 challenge'ı burada güzel bir tane size blueprint veriyor. Şurada bir yerde bir tane LMG blueprint'i var. Onu da size göstereyim. Bunu alıyorsunuz. Hemen Battle Pass'e bakalım. Battle Pass'te neler varmış. İlk aldığınızda size direkt Stitch veriyor. Burada işte Adler skin'i veriyor. Bir tane saat veriyor. Bunları direkt alıyorsunuz arkadaşlar. Bu Stitch level 100 yaptığınızda Battle Pass'inizi Legendary skin'i var. Şöyle göstereyim size. Gayet hoş bir skin. Yani tercih etmeyebilirsiniz. Bunu veriyor. Level 15'te miydi? Hemen bakıyorum arkadaşlar. Yanlış bilgi vermeyeyim size. Evet, level 15'te Mac-10 açılıyor. Mac-10 yeni silahımız. Burada emblemler, işte blueprintler, calling kartlar, bir sürü şey var. Burada Black Ops'u olanlar için Dirty Bird diye bir tane araç skin'i var. Ya da Warzone ve Black Ops'muş. Görüyorsunuz burada ikisi de yazıyor arkadaşlar. İki tarafta da açılıyor bu. Atak helikopter.
Level 31'de de Groza'yı açıyoruz. Groza'yı da çok merak ediyorum. Bunların size açtığımda tabii videosu gelecek kesinlikle. Burada da bakın Free diyor, Black Ops diyor, Warzone diyor. Level 39'da da bu skin'i alabileceğiz. Bot geleceğini söylemiştim size arkadaşlar. Hatırlıyorsanız geçen videolarımı izlediyseniz. Battle Pass bu kadar. Weapon kısmına baktığımız zaman hemen yeni silah var mı bakalım. Bakın şurada Modern Warfare MW yazmışlar. Bir de şurada göstereyim size Assault Rifle'larda Black Ops diye ayırmışlar. Bu silahlara Black Ops sahipleri oynayabilecek sanırım. Level 16'da açılıyormuş. QBS mesela bu silahlara ben ulaşamayacağım. Çünkü benim Black Ops'um yok. Black Ops aldığımız zaman ulaşabileceğiz umarım. Yani şu mesela XM4 güzel bir silaha benziyor. Sırf bunun için bile alınabilir. Emin değilim. Silahlar nasıl bir fikrim yok. Benim ilgimi çeken başka bir şey ise AK-47 var mesela Black Ops sahiplerinde, bizde de Warzone sahiplerinde de AK-47 var. Bunların arasında nasıl bir fark var hiç bilmiyorum. Ona bakmak lazım. Level 31'de dediğim gibi Groza açılacak. SMG'de de görüyorsunuz AK-74U var. İşte Black Ops sahipleri level 19'da açabiliyorlar. Normal level bu ayrıca. Black Frog ne ya? Bullfrog var. Mac-10 zaten Battle Pass tier 15'te açılıyor. MP5 var. Aynı şekilde Warzone sahiplerinde zaten MP5 var. Arasında nasıl bir fark var? Hiçbir fikrim yok. Milano 821, KSP 45. Bunlar Black Ops sahiplerine gidiyor maalesef. Burada iki tane shotgun'ımız var yeni. Bunlara hiç dokunamıyoruz. Battle Pass'te açılmayan shotgun'lar. LMG'de var mı? M60 var. Stoner 63 var. Bir de RPD diye 3 tane yeni LMG'miz var. Bunlar Black Ops sahiplerine gidiyor maalesef. Yeni bir silah başka yok. AUG Tactical Rifle sekmesi altında yer alıyor artık arkadaşlar. SMG sekmesi altındaydı biliyorsunuz önceden. Artık Tactical Rifle'da yer alıyor. M16 var. DMR-14 var. Type 63 var. İlgimi çeken diğer bir şey ise AUG önceden bizde vardı Warzone sahiplerinde. Artık Black Ops sahipleri kullanabiliyor. Niye öyle yapmışlar hiçbir fikrim yok. Marksman Rifle'da zaten bildiğiniz gibi hepsi aynı şekilde duruyor. Sniper Rifle'da Pellington 703, LV3 Tundra bir de M82 diye 3 tane yeni sniper'ımız gelmiş. Bu beta'dayken oynadım Pellington 703'te, gayet güzel silahtı. Black Ops'u da aldıracaklar bu gidişle. Öyle gözüküyor. Secondary Weapon'dan şuradan size diğer şeyleri de, melee weapon'ları da göstereyim. Bir tane knife'ımız var. Sledgehammer var. Zaten size önceki videoda da göstermiştim. Geleceğini söylemiştim.
Kadoshi. Dual Kadoshi'miz var. Bunları da sadece şu Kadoshi hariç bunları Black Ops sahipleri kullanabiliyor. Handgun'da Diamatti 1911 bir de Magnum Black Ops sahipleri kullanabiliyor arkadaşlar. Biz niye kullanamıyoruz? 1911'i kullanabiliyoruz ama iki tane 1911 olmuş. Arasında nasıl bir fark var hiç bilmiyorum. Belki de aynı silahlardır. Burada değişik RPG'ler var. M79 var. Sigma 2 diye bir tane RPG launcher'ımız var. Bunlar da nasıl hiçbir fikrim yok. Black Ops sahipleri varsa görecekler. Bakalım ilerleyen zamanlarda oyuna nasıl etkileri olacak. Arkadaşlar gelen yenilikler bu kadar. Kaçırdığım bir şey var mı bilmiyorum. Hızla çektiğim için bu kadar anlatabildim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çünkü hemen oyunu oynamak istiyorum. Açıkçası bu kadar hızlı olmamın sebebi. Eğer beğendiyseniz lütfen abone olmayı unutmayın. 1000 aboneye zaten çok yaklaştım. Çok heyecanlıyım. 1000 abonede de size bir hediye vermeyi düşünüyorum. İzlediğiniz için tekrar tekrar teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.